Geliyor. Kurtar beni Kerem komiser. Çabuk ol çabuk fakir koş. Çok hızlı koşman lazım.
Öleceksin fakir. <laughs>
Olamaz, üzgünüm dostum. Fakiri de kaybettik.
Aynen öyle. Fakir yolda ezildi. Onu ezdim böcek gibi. Sizi ezeceğim gibi aynı. Duydunuz mu he? Hepinizi ezecek. Aferin oğlum, aferin. Herkesi öldür, herkesi.
Aynen öyle. Hepiniz öleceksiniz. Hepinizi öldürecek benim canım oğlum.
Olamaz, durman lazım artık, durman lazım. Bana bak, duymuyor musun? Kazım yeter artık. Sen böyle kötü bir insan değilsin.
Evet Kazım, ne olursun. Artık eski haline dönmen lazım. Kötülük yapmayı bırak. İnsanları öldürmeyi bırak.
Hı, baba bunlar dur diyor. Ne yapayım? Durmak yok canım oğlum. Tüm şehri yerle bir edeceğiz. Tüm şehirdeki herkesi öldüreceğiz.
Aynen öyle. Bu şehri yerle bir edeceğiz.
Hayır, ne yaptığınızı sanıyorsunuz siz? Manyaklar!
Tüm şehri yerle bir et. Oo, gelin buraya. Gel buraya Kerem komiser.
Olamaz Kerem, dikkat et.
Gel buraya. Seni öldüreceğim.
Olamaz manyak herif, ne yaptığını sanıyorsun sen? He? Ortalığı yerle bir ediyor. Polis arabasını patlattı.
Kerem, mesafemizi korusak iyi olur. Bu manyak ne yaptığını bilmiyor.
Gelin buraya. Öldüreceğim sizi. Aslı kaçma aşkım. Ben seni çok seviyorum. Sana çok aşığım. Oğlum dur, sana başka kız buluruz ya. Allah Allah. Aslı nereden çıktı şimdi? Allah Allah ya.
Evet oğlum, sana daha çirkin, daha korkunç bir kız buluruz. Bu insanlara mı aşık oldun?
Bana ne ya? Ben Aslı'ya aşığım. Aslı aşkım gel buraya.
Aslı aşkım, koşmaya başlasak iyi ederiz. Kaç kaç, delirmiş bu manyak.
Evet hemen kaçalım buradan. Fakiri de öldürdü zaten manyak.
Fakir öldü. Siz de öleceksiniz. Şehirdeki herkesi öldüreceğim.
Olamaz fakir kardeşim, ne hale gelmişsin böyle? Fakire bunun yapmanın cezasını çekeceksiniz. Göreceksiniz siz. Kimse fakire bunu yapamaz. İntikamını alacağım kardeşim.
Hı, bu da kim böyle? Hı?
Yaptıklarının cezasını çekeceksin dev canavar. Seni gidi canavar pislik.
Benim adım Kazım. Seni öldüreceğim. Sen bana ne diyorsun lan? Şu zengini de öldür. Hadi hadi. Fakirin abisi bu.
Demek kardeşimi ezersin he? Bittin sen, bittin. Sıkıysa gel beni de ez şimdi.
Tamam olur. Ezerim. Gel buraya.
Bittin sen şimdi, gel buraya. Al sana, Al, al dedim.
Oy, ne yapıyor la bu? Galiba bacağımı kaşıyor. Ulan sen ne yapıyorsun orada? Gerizekalı. Oğlum hadi şununla zaman kaybetmeyelim. İşini bitir şunun.
Evet canım oğlum. İşini bitir, yeni kurbanlarımızı aramaya başlayalım. Daha şehirdeki herkesi öldüreceğiz.
Tamam, bunu öldüreceğim.
Hı, ölsene, öl hadi, öl dedim. Neden ölmüyor bu?
Aa, al sana. <laughs> Onu öldürdüm. Evet, çok güzel. Aferin oğlum. Onun da işi bitti.
Aynen öyle. Zenginin de işi bitti işte.
Öyle kafası yarıldı karpuz gibi. <laughs> Yeni hedeflerimize gidebiliriz artık. Herkesi öldürelim. Evet, zengin öldü. Fakir de öldü. Sırada Kerem komiser ve ailesi var.
Aynen öyle. Efekan ve Alperen'i de unutmayalım tabii.
Evet, o veletlerin de işi bitecek. Hepsini öldüreceğiz.
Hayır olamaz baba. Hayır, nasıl olur bu? Hayır babacığım, kim yaptı bunu? Kim? Nasıl olur bu? Baba. O korkunç yaratık babamı ezmiş. Canavar Kazım o yapmış olmalı. Şehirden intikam alıyor. Onu durdurmamız lazım kardeşim. Ne hale getirmiş, babamızı öldürmüş. Evet, ondan intikamımızı alalım. Ama onu yenmemiz çok zor. Hüsamettin'in yardımına ihtiyacımız var. Hüsamettin umarım sesimizi duyar. Evet kardeşim, umarım duyar. Ama önce kendi yöntemlerimizle bu işi halletmeye çalışmamız lazım. Yıllardır kullanmadığımız süper güçlerimizi kullanma vaktimiz geldi. Aynen öyle. Tekrardan süper kahraman olma vaktimiz geldi. Hadi kardeşim, gidip şehrimizi kurtaralım. Aynen öyle. İntikamını alalım babalarımızın. Hadi gidelim. Görecek o canavar Kazım. Yaptıklarının cezasını çekecek. Aynen öyle. Yaptıklarının cezasını roketlerime verecek.
Aslı hadi aşkım, saklanabileceğimiz tek yer karakol kaldı. Artık burada gizlenelim. Karakolun koruma sistemleriyle belki kendimizi koruyabiliriz burada.
Canavar Kazım onları da yerle bir eder. Biliyorum. Yenileceğiz Kerem. Kaybedeceğiz.
En azından şehrimiz için savaşmış oluruz. Korkakça ölmeyiz.
Haklısın. Bu şehri terk edip gidemeyiz. Bu şehri korumamız gerekiyor. Burası bizim şehrimiz.
Aynen öyle. Merak etme Aslı. Sonuna kadar savaşacağım.
O piti piti Kerem komiser sepeti.
Biliyoruz. Buradasınız. Hadi çıkın bakalım dışarı.
Evet Kerem komiser, birazcık oyun oynamak istemez misiniz? Aslı polis, Kerem komiser hadi, bütün dostlarınız öldü.
Ve birazdan siz de öleceksiniz. Hazır olun bakalım.
İşte geldiler. İşimiz bitti Aslı.
Evet Kerem, sonumuz buraya kadarmış. Sonumuz geldi.
Seni hep çok sevdim Aslı. Bunu biliyorsun değil mi aşkım? Seni hep çok sevdim ve çok seveceğim. Ölürken de çok seviyorum.
Biliyorum aşkım, biliyorum. Ama onları yavaşlatmak ve ölümümüzü uzatmak için bir fikrim var. Benimle gel.
Tamam aşkım, merak etme. Geliyorum.
Kazım dur, tamam seninle sevgili olacağım ama bir şartım var.
Oy aşkım benim, tabi ne istersen yeter ki benimle sevgili ol.
Kerem'i öldürmeyeceksin, onu serbest bırakacaksın. Kabul ediyor musun? Eğer Kerem'i öldürmezsen seninle sevgili olacağım. Bizi affetmen lazım.
Ney? Ama ben Kerem'in kafasını patlatmak istiyordum. Hı! Boş ver oğlum, Aslı'yı da Kerem'i de öldür, boş ver.
Evet oğlum, seni kandırmaya çalışıyorlar. Öldür şunları.
Olamaz arkadaşlar, Aslı onu oyalarken ben aniden ona saldıracağım. Ona zarar vermem için sizin desteğinize ihtiyacım var. Canavar Kazım'ı öldürmek için hemen kanala abone olup videoya like atın. Hadi arkadaşlar, sizin desteğiniz olmadan canavar Kazım'ı tek seferde yok edemem. Hemen abone olup like atmanız gerekiyor. Hemen.
Ama ben Aslı'yı seviyorum. Onu öldüremem ki. O seni sevmiyor oğlum. Hadi hadi öldür onu.
Kerem hadi şimdi.
Tamamdır aşkım, işini bitiriyorum. Hı, al sana.
Benim için bir sinek ısırığı gibiydi. Seni öldüreceğim Kerem komiser. Aslı sen de beni kandırdın. Artık seni sevmiyorum. Seni de öldüreceğim.
Olamaz, son planımız da işe yaramadı Kerem. Öleceğiz burada.
Oha ya, sniper mermisi de istemedi. Yuh yani.
Kerem ne olursa olsun seni hep çok sevdim. Çok seviyorum. Seni hiç sevmedim Kazım. Senden nefret ediyorum.
Ben de sizden nefret ediyorum. Öldüreceğim sizi.
Yapacak bir şey yok. Buraya kadarmış. Elveda.
Hayır, biz bitti demeden bitmez. Gel buraya Kazım, öldüreceğim seni.
Aynen öyle. O Kazım gününü görecek şimdi. Görürsün sen Kazım. Rüzgar, ben tekmeyi atar atmaz roketleri yapıştır. Al sana.
Neler oluyor böyle?
Nişana Aa! Şimdi öleceksin Kazım.
Olamaz anne baba, iyi misiniz? Aa, oğlum bize zarar verdiler. Öldür onları.
Evet oğlum, çok kötüyüz. Öldür onları.
İşte bu, Arda ve Rüzgar bizi kurtarıyor. Ama canavar Kazım'a yine bir şey olmadı. İnanmıyorum ya.
Kardeşim olamaz. Tamam, Joker ve kötü bakıcının işini bitirdik. Ama Kazım'ın işini bitiremedik. Evet ya, Hacı Yatmaz gibi herif. Ölmüyor bir türlü baksana. Delireceğim ya, delireceğim.
Anne ve babama zarar verdiniz. Sizi öldüreceğim. Gelin buraya.
Dostum sanırım başımız belada. Bizi öldüreceğini söylüyor. En azından anne ve babasını durdurabildik değil mi? Bu da bir şey yani. Ama buraya kadarmış. Sanırım öleceğiz. Bizim babamızı öldürdü. İkimizinkini de. Gelsin de görüşelim bakalım.
Gelin buraya bakın. Hı!
Demek benim aileme zarar verirsin he? İşin bitti senin.
Sen de nesin böyle küçük cüce? Seni yerim. Ulan yerim seni. Defol git buradan.
Şimdi göreceksin sen kim kimi yiyor. Görürsün.
Hı, olamaz, neler yapıyorsun sen bana böyle? Oo, büyücü peri. Olamaz, yapma. Uy, ne yaptın la bana böyle? Küçücük kaldım.
İsteseydim seni yok ederdim. Ama yaptıklarının cezasını çekmen için hayatta kalacaksın. Ailen de öyle. Joker, kötü bakıcı. Hepiniz cezanızı çekeceksiniz.
Hayır olamaz, yapma. Eski halime çevir beni. Seni yiyeceğim.
Hayır, bundan sonra sen kimseye hiçbir şey yapamayacaksın. Böyle bir fare gibi gezeceksin. Aynen öyle. Hüsamettin kardeşim tam zamanında yetiştin. Yoksa biz bunu yenemeyecektik. Oh be, neyse ki son saniye Hüsamettin yetişti. Kurtulduk Kerem.
Evet ama zengin ve fakir için aynı şeyleri söyleyemeyeceğim. Onları maalesef kaybettik. Olamaz ya, olamaz.